Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sağda da gördüğünüz gibi elli tane giftim var. Ee, blocksmc'de elli tane gift açılımı yapacağız. Biraz uzun sürecek. Bu arada arkadaşlar artık token çıktı. Artık blocksmc'yi bırakmayı düşünüyorum yani. blocksmc'yi bırakacağım. Neden derseniz yani skin ve pelerin dışında hiçbir türlü gelişemiyorsunuz yani. Ee, istediğiniz kadar oyun oynayın. elli tane giftim var. Ama yani hiçbir şey yapamıyorum. Değmiyor oynadığımı. Ben de gelişebileceğim bir sunucu arıyorum. Sizin oynadığınız sunucuları aşağıdan önerebilirsiniz bu arada. Onlara şey yaparım. Yani bir çoğunluk aslında kimdeyse onun sunucusuna gidebilirim. Sonuçta takipçi takipçilerimle oynamış olurum hem de. Ee, yani oynadığınız sunucuyu söyleyebilirsiniz. Bu arada bu elli gift'i kasmak cidden çok zor oldu. üç yüz abone özel videom bu arada bu. üç yüz abone bir ara çıktık. Sonra şu an iki yüz doksanlardayız, geri düştük. Neden bilmiyorum ama geri çıkarız inşallah bu videoyla. Ee, bayağı uzun sürecek galiba. Token çıktı. Bu arada Hamit, Hamit yeni bilgisayar aldı. Hamit'in kanalını aşağıda bulabilirsiniz. Hamit yeni bilgisayar aldı. On, onu da yani artık daha kaliteli videolar çekmeye başlayacak o da. Ama şu aralar internet sıkıntısı var. Onu hallediyorlar. Şimdi benim başta iki bin sekiz yüz tokenim vardı arkadaşlar. Şu an üç bin dört yüz ve on tane daha, on tane yeni açtık. Bu neymiş? Sweet. Şöyle açmaya devam edelim. Bu arada ben, ben bende mesela böyle böyle bir şey var. Bir tane de cool diye bir tane e, emoji var. Bu elli gift'i kasmak harbiden zor oldu. Yani dediğim gibi açması da bir o kadar zor oluyor. Şöyle skip verdim direkt token. Şöyle skip. Açıp açıp skip veriyorum. Hepsinden de token çıkıyor gördüğünüz gibi ve tokenle de yani sadece skin ve pelerin alabiliyorsunuz. Pelerin nasıl alınıyor bunu merak ediyorsanız şey yapabilirsiniz. Bir önceki videoma bakabilirsiniz. Pelerin ve skin nasıl alınır onu gösterdim. Gördüğünüz gibi hatta pelerinim de var. Skinim neden yok derseniz ee, yani bilmiyorum. Skinli pelerin ben bulamadım o yüzden. Yani ne dediğimi anlama, anlamayabilirsiniz videoyu izlemediyseniz.
Neyse. yirmi tane gift açtım şimdi. dört K dört K şeyim oldu. Tokenim. Bu ne? Sweet Custom Boot. En son neler çıkmış onlara da bakarız arkadaşlar. Şöyle hızlı hızlı açıyorum. Token açmaya devam. Bu ne? Particle çıktı. Smoke. Sigara particle çıkmış. Bakalım. Hangisi olabilir? Şöyle burada. Bakıyorum. Duman çıkıyor arkadaşlar üstümden. Hop, şunu da açalım şöyle. Bu ne? Wardrobe. Bunlara bakarız. Yani bilmiyorum ya. Başka sunucuya geçeceğim. Neyse, biraz daha token açalım. Konuşacak bir şey de bulamıyorum ama çıkanları da göstermek için videoyu kesmemem lazım. O yüzden açmaya devam. Ee, arkadaşlar bu arada bayağı yani abone arttık. Yani yüz elli küsürdük iki üç hafta önce. Şu an iki yüz doksanım dediğim gibi. Siz de abone olup, o particle güzel bir şeye benziyor. Siz de abone olup like atarsanız cidden sevinirim. Bir bin abone olmak istiyorum. Yani yakın zamanda hedefim. dört bin üç yüz param oldu. Arkadaşlar hatta bu videonun sonunda yani diğer videoya gitmek istemeyenler için pelerin nasıl alınır onu da gösteririm. Zaten token, token bol bol tokenim olacak. Sunucuyu da bırakacağım için hiçbir değeri yok o tokenlerin. Hatta isteyene şimdilik değil ama ileride belki çekiliş yapabilirim bu hesabı. Çok iyi bir hesap değil aslında ama yine de yani skin ve pelerinle oynamak isteyenler olabilir. O yüzden on dört tane giftim oldu. Bu kadar uzun süreceğini cidden düşünmemiştim. Ve yani aslında elli gift'e göre az az token çıktı ya bayağı. iki bin sekiz yüzdü. iki bin token çıktı. Yine token. Bu sunucuyu laga soktuk. Tıklıyorum ama açılmıyor. Oo, iki tane falan açtık galiba. Şimdi devam. Hatta e, ben buraları keseyim.
Son giftimiz de açılıyor arkadaşlar ve ondan da token çıktı. Zaten on tane gift kalmıştı. Yani bir da, iki dakika bile olmadı. Bir on tane gift kalmıştı. Onları açtım ve şimdi ne varmış onlara bakalım. Chest'imi açtım. Şimdi petlerden bakalım. Pet gelmedi diye hatırlıyorum. Ama çok da emin değilim. Şöyle bakıyorum. Aynen pet gelmemiş. elli tane gift. Emote'dan hangileri açık? Cool açık. Bunu göstereyim. Bu eskiden de vardı. Yeni çıkmadı yani. Ondan sonra devam edelim emote'lara. Sleepy zaten daha demin o video başında göstermiştim. O da çıkmamış. Şapkalara bakalım. Standart. Steve olmam da aslında bu yönden iyi oldu. Yani çünkü e, ne çıktığını falan tam olarak görebiliriz. Üstümde. Şöyle bakıyorum. Sahip olduklarımı yani kullanmanın kısa bir yolu var mı bilmiyorum. O yüzden böyle üstlerinde gezdiriyorum. Arada kaçırdığım olur mu? Olabilir. Ama yapacak bir şey yok. Neyse bu da bitti. Şöyle geri diyorum. Sunucuda biraz lag var galiba. Şapkalara bakmıştık. Particles. Buna sahipmişim. Arkadaşlar geldim geri. Ee, particle'lara bakıyorduk en son. Bu varmış sinirli. Bu da güzel. Bayağı particle çıktı galiba ya. Green. Hmm, bu da güzel. Ama bu çok da sevmedim aslında. Neyse şöyle devam edelim. Smoke'a bakmıştık zaten. Lava poop. Hmm. Çok az bir şey var ya. Yani görünmüyor bile. Optifine girmediğim için şeyler de yok. Yani zoom da yok, gösteremeyeceğim o yüzden. Enchant. Bunda da harfler geliyor. Bu güzelmiş. Bunlar videoda mı geldi hatırlamıyorum bu arada arkadaşlar. O yüzden kusura bakmayın. Yani hangileri videoda değil bilmiyorum. Particle'lar da bitti ve bunlara bakıyorum. Bunlardan da geldiğini sanmıyorum. Şöyle bakmaya devam. Başka da kalmamış. Bu ne?
Bunlar ne bilmiyorum. Jump boost falan. He, bunlar galiba lobi şeyleri. Yani yüksek zıplama. Yani bunu bilmiyorum. Şey, işaret fişeği yok. Güldürme bilmiyorum onu da. Bir de bu var. Bu da zıplatmaya falan yarıyor ama bende yok bunlar. Şimdi wardrobe çıktı diye hatırlıyorum. Şöyle hepsine bakalım. Buna sahipmişim. Buna sahipmişim. Başka. Bunlar aslında deri set. Bunlara bakmaya gerek yok. Şöyle collectible suite'lere bakalım. Oo, kurbağa kafam varmış. <laughs> Böyle. Kur güzeldir de aslında, bu kalabilir. Şöyle suite'ler, bunlar yok. Şöyle sadece kafalara bakacağım. Alttakiler yine deri set. Bu varmış. Bu da güzel durdu aslında. Şöyle devam edelim. Bunlara bakalım. Yok. Bunlar da yok. Ve son olarak bunlar da bende yok. Ne olduğunu da bilmiyorum. Neyse arkadaşlar, bu videomuz bu kadar olsun. Başka videolarda görüşmek üzere. üç yüz aboneye özel yaptım ama yani bilmiyorum. Başka videoda gelebilir. Yani üç yüz abone değil de beş yüze falan daha güzel videolar gelebilir. Başka videolarda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın. Bay bay.